Süperkanal Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sunuyoruz. Sayın seyirciler, Saadet Partisi İlçe Başkanı Salih Berber, ülkemiz ve dünya için Siyonizmin büyük bir tehlike olduğunu söyledi. Berber, İsrail askerlerinin Bolu'da zorlu kış şartları altında eğitim yapmasının İsrail ve Amerika'nın İran'a saldırma planının bir parçası olduğunu belirtti.
Milli Görüş Camiası olarak yıllardır bu memlekette doğruları ifade etmeye çalıştık. Bizden önce büyüklerimiz ve halen daha büyüklerimiz biz, ülkemize, insanlığa zararlı olduğunu düşündüğümüz tehlikeleri aktardık, anlattık. Bu tehlikelerin başımıza gelmemesi için çırpınıp durduk. Maalesef üzülerek ifade edelim ki söylediklerimizin hepsi bir bir çıkıyor ve başımıza geliyor. Bu anlamda şu anda yine halkımızla paylaşmamız gereken çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Bu tehlike nedir diyecekseniz açık bir olay var. Bu tehlikeyi aslında biz Milli Görüş Camiası otuz altı sene önce ilan etmiştik. Dünyada bir Siyonizm tehlikesi var. Bu İnegöllü insanımızı ne kadar ilgileniyor, ilgilendiriyor diyecekseniz, şu anda eğer çalışıp da karnımız doymuyorsa, borcumuz bitmiyorsa, vergi yükünden esnafımız kıvranıyorsa, sanayide, mobilya sanayinde işçilerimiz işinden oluyorsa, fabrika sahipleri insanlarımız şu an üretimini yapamıyorsa, ahlaksızlık her bir tarafta almış başını gidiyorsa, tüm bunların altında işte o Siyonizm denen bela vardır. Şu anda çok ciddi bir noktaya daha geldik. Şu anda basına yansıyan haberlerden ve fiili olarak görüyoruz ki İsrail'in komando birlikleri Bolu Dağı'nda kar altında eğitim görüyor. Malumunuz İsrail'de ve bulunduğu bölgede kar yağmıyor. Bolu Dağı'nda bu komandolar neyin eğitimini görüyorlar? Bu çok ciddi bir sorudur. Diğer taraftan daha önce de Bolu İl Başkanımız basına, yayına açıklamalar yapmıştı. İsrailli kadınlar geliyor, burada eğitiliyor diye. O bilgilerle bunları birleştirdiğimiz zaman ve şu anda İsrail'in, Amerika'nın İran'a saldırma planlarını bir arada düşündüğümüz zaman büyük bir tehlikenin bizi beklediğini görüyoruz. Bundan önceki hükümet döneminde ekonomik olarak Türkiye I M F'ye mahkum edildi ve belli bir çökertme harekatı yapıldı. Arkasından Irak'ın işgal edilmesi şu anki hükümete ihale edildi. A K P iktidarı döneminde Irak işgal edildi.
Ve şu anda bizim eskiden ilkokullarda bilgi olarak verirlerdi. Doğuda komşularımızdan birisi Irak'tır diye, maalesef Irak denen bir devlet artık ortadan kalktı. Şimdi ise büyük bir tehlikenin eşiğindeyiz. Şimdi de yeni bir hükümet, yeni bir hamal arayışındadırlar. İran'ı işgal etmek istiyorlar, İran'a saldırmak istiyorlar. Bolu Dağı'ndaki İsrailli komandoların eğitimi, Trabzon gibi havaalanlarımızın, havalimanlarımızın şu anda Amerika tarafından talep ediliyor olması İran'a yönelik bir işgal harekatından dolayıdır. Ve şunu da herkes biliyor ki İran düştüğü gün aslında Türkiye'nin düştüğü gündür. Bundan dolayı biz ilçe halkımızı uyarıyoruz. Ne yapabilir ilçe halkımız? İlçe halkımız şu anda iktidarda olan bu A K P'ye oy vermiş insanlardır. Bu A K P'den belediye başkanı seçmiş insanlardır. Gerek yerel birimlerdeki A K P'liler, A K P'lilere, gerekse merkezi idaredeki A K P'lilere ne yapıyorsunuz? Bu İsrail'le bu dostluk nedendir diye sormaları lazım. Ve son olarak da şu anda maalesef İsrail'in eli kanlı başbakanı bizim başbakanımızın davetlisi olarak Türkiye'ye geliyor. Tam bu aşamada da İsrail Lübnan sınırına şu anda yığılma yapıyor. Ne yaptı İsrail? Bundan önceki Lübnan saldırısında büyük bir hezimete uğradı. Birleşmiş Milletleri göreve çağırdı ki ben bir güç toplayayım. Gerçekten de şu an güç topluyor. Orada Türk askerimiz dahil gönderildi. Lübnan'da Hizbullah'a silah girmesin diye denetim görevi yapılıyor. Doğrudan veya dolaylı olarak ve İsrail de şu an Lübnan'a saldırmaya hazırlanıyor. Bu arada da e, İsrail Başbakanı Türkiye'ye geliyor. Başbakanımızla görüşecek, Genelkurmay Başkanımızla görüşecek vesaire diğer yetkililerle görüşecek. Bu noktada herkesin dikkatli olmaya çağırıyoruz. Allah korusun bu adamlara geldikleri anda denilecek tek şey var. Gerek ki gelmesinler, geliyorsa kesinlikle Mescid-i Aksa'dan çıkın, Filistin'i işgalden vazgeçin, Filistinlerin evleri yıkımına son verin. Şu anda Mescid-i Aksa'nın altına tüneller kazıyorlar yıkmak için. Bu tahrik edici, bu düşmanca tavırlarınızı bırakın. Lübnan'a, bölgeye, Filistin'e de saldırmadan vazgeçin denmesi lazım. Evet, şu anda biz bunun denmesini istiyor. Bu denmediği zaman gelecekteki patlayan bombaların maalesef İnegöl'deki insanımızın da başına patlayacağını ama belki de geç kalmış olacağımızı önemli hatırlatmak istiyoruz.